Bak bu eli alacağız ha. Hissettim şu an.
İnşallah inşallah.
Aa, alamayacağız. Lan change ne?
Sen X P'ye gidersin veya o X P'ye gider.
İnşallah.
Bu neydi? Yunan bayrağı mıydı? Hayır.
İsveç falan.
Alev atış kitlemişim, bekleyin. Canlandır yapayım şunu.
Canlandır yap.
İsveç mi? Norveç mi?
Annem.
Finlandiya mı? Oralardan bir yerde.
Sordum sarı çiçeğe. Annen baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe.
Bakın şunu hiçbir zaman aklınızdan çıkartmayın. Eren her yerde her şekilde şarkı söyleyebilir.
Annen baban
Aynen öyle. Ener- enerji arttı şu an.
sordum da.
Karşı tarafın iki tane ormanı var.
Daha demin Change, bu arada Change bizim söyleyeyim.
Hı?
Change ya bizim.
Nereden biliyorsun ki?
Ama bizim benim Floryn kostümü.
Nereden biliyorsun ki?
Ama bizim benim Floryn kostümü.
Çok güzel. Sana benziyor aynı.
Bir dakika, Change'in iyi olduğunu nereden çıkardık?
Ben de onu anlayamadım. Bu arada Change Türkmüş ya.
İyi. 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 Şey değilmiş. Başka bir şey değilmiş. Anladınız siz.
Ya biz totem yapmıyoruz ondan dolayı kaybediyoruz ya.
Aa evet.
Nasıl gözden kaçırabiliriz?
Abi siz Muhittin, Muhittin önemli.
Doğru diyorsun. Change'in <coughs> Lan Change.
Bir şey diyeceğim. Birinizin, birinizin fedakarlık yapıp X P'ye gitmesi lazım.
Annesi yok.
Evet, o fedakarlığı ben yapıyorum.
Güzel ya.
Dırırırırırırı.
Sen buraya arka plana bir müzik eklersin.
<laughs> Evet.
Şuraya gel. Şu an hadi bu.
Hayır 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 hayır. Eren. Buranın önceliği var. Bunlar iki tane orman benim ormana bile dalabilirler yani.
Ya, ya.
Hiç belli olmaz.
Yok be abi. Ne yapacaklar senin ormanı?
Kesecekler. Bak geldi gördün mü? Geliyor bak işte. Eren.
Bir dakika, bir şey diyeceğim. Onlardan da fedakarlık yapıp gelen var.
Kanka yardım lazım.
Layla. Yani savaşçı yok karşımda. Bu iyi bir şey galiba.
Çok güzel.
Layla gider. Layla X P gider, sorun olmaz.
Layla'yı aldım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Müthiş müthiş. Buradan Tufan'ı
Muhittin'i,
Layla beni aldı
izliyoruz.
Muhittin'i,
arkadaşlar. Beni alıyorlar arkadaşlar.
ya Muhittin'i verdiniz.
Tufan'ın orada Tufan'ın düştüğünü gördük. Bir, bir dakika dur geri. Geride dur. Geride dur Eren. Gösterme kendini. Eren Allah'tan gösterme dedik.
Yok abi, ille de görecek beni o. Görmezse olmaz.
Hadi şimdi ajan müziği. Neyse hallettim.
Dı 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 dı.
Eren gel bana hemen bir canlandır ver.
Tufan abi sen
Gel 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 canlandır. Eren.
Tam geri çıkalım.
Hayır. Ölme.
Bir mana lazım.
Kaçın.
Mana bitti.
Bir şey diyeceğim. Buradan bir tane kaplumbağa alabiliriz aslında.
Siz, siz
Dın dın dın. Gel lan.
ben geliyorum.
Gel lan. Diyorsa gel lan.
Ne diyorsun abi, ayıp değil mi ya? Şimdi Paquito bir anda dönecek sana.
Yok.
<laughs> Öyle bir şey, öyle bir şey
Göreceksin.
Nasıl ya?
yaparsa yalnız.
Hadi gelin bunu keselim.
Bir dakika. Çalmam yok mu?
Hı, var. Ama bu sefer pençem var.
Ah be. Al hadi.
Ee, Eren abi ben yanlışlıkla ultimi açmadım desem ne dersin? Birinci yeteneğe bastım desem.
Sen çok iyi bir oyuncusun Eren. Bunu hiçbir zaman aklından çıkartma.
<laughs>
Eyvallah.
İyi oynamak için ultine ihtiyacın yok.
Senin inanılmaz bir gücün var.
Ve sevgine.
Sevgin de var.
Daldım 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 bir şey olmaz ondan. Kaçar şimdi.
E, Bir şey diyeceğim. Yukarısı çok kötü durumda.
Otoban.
Yol yaptı, köprü yaptı.
Konya'mız on kilo on kilo yorganın altından kalktı.
Çalacağım şimdi, izleyin. Ah be neyse.
Ah be, alt. Altı keseriz bu arada.
Hadi. Dı dı dırı dı dı dırı dı dı
dört
Bam bam bam
dırı dı
taciz.
bam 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 bam.
dırı. Tamam ya.
Arkaya bir tane e- Ajan P müziği ver.
Hemen.
Yok, dört dört koldan taciz.
O iş bende.
Eren gel mide gidelim. Hadi hep birlikte, hep birlikte.
Ben şu altınları alayım. Gelsene lan, ne oldu?
dört kol.
Ha? Gel. Gatoç musun nesin? Gel.
Gazoz.
Gel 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 gel. Tufan'a yardım, Tufan'a destek hadi. Rıza Baba hadi Rıza Baba.
Yok Tufan abi gazoz. Tufan abi gazoz gazoz.
Geliyor ama bu adam fazla geliyor. Ha. Yes.
Çok
Yes bebeğim.
Ultim var ye.
biraz geriye bir dakika madem şu keselim de minyonlar içeri girsin gelin.
Ben onu donduracağım Eren, alır mısın kule altı?
Öyle keselim.
Tamam. Kule altı almak. Hadi. Hayır.
Aldım.
Eren, Eren bana ulti bas, Eren ulti bas.
Attım. Ö- Ona ölürsen kötü şeyler olabilir. Dört koldan taciz.
Ya manam olsa öldüreceğim adamı ya.
Eren geri gel Eren.
Manam. Aha. Aa!
Allah! Allah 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 bir yardım gelsin.
Lan lan lan.
Aa! Hayır hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Eren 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 base at, Eren base at, Eren base at.
Aa!
Oğlum Tufan'ı izle, Tufan kaçar.
Taciz.
Kaç kaç. Topu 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 topu.
Hadi hadi kanka taktik yap. Duvardan kaç. Helal lan.
<laughs>
Durun abi Tufan'ı birini aç. Alkışlaması lazımdı ya.
Yapmayın.
Ama şu an yapamıyoruz.
Şey o canavarın gelip beni kesmesi yok.
Çok komik olur.
Tufan araya alkışlama efekti ver.
<coughs> Ölüyorum arkadaşlar.
Görev,
Kötü
Ben hala
görev başarısız.
hasar yedim gerçek hayatta.
alkış efekti diyorum ya.
Mental olarak. Ne oluyor lan orada?
Kaplumbağa. Kaplumbağa.
Burada burada burada.
Kan sanki bir çalayım mı onu?
Hislerim.
Tufan abi. Kaplumbağa için teşekkürler.
Ama sordum. Hayır deseydim bırakacaktım kanka.
Eren ulti, Eren ulti, Eren ulti.
Eren ulti.
Yok. Ultim yok.
Ya ama Eren ultin olmasa bile olacak, anladın mı? Ya bu benim bu benim buff'ımı çalmış
Yok yemin ederim.
Ya benimsin ya da kara toprağım.
Levent. Levent'in aklını sorgulamak lazım. Yazık kafana Levent.
Abi yardım. Dört koldan taciz. Şu Pakiton canına bak.
Hadi hadi asıl sen Change'in canına bak. Çok güzel, Tufan'dan harika bir kill geldi.
Kil çalmak için ışınlanmak.
Anam.
Kaç lan? Evet. Ah ah.
Tufan'a yardım destek.
<coughs> Hak ettim, çok kill çaldım. Bir gün olacağını biliyordum bunun.
<laughs>
<laughs> Bir şey yazıyor, bir şey geliyor, geliyor. <laughs> Ablamın sesi geliyor. Gelmiyor. Gel, gelse söylerim.
Gelmiyor evet Eren.
Aa dört, üç, iki. Eğer o Paquito gitmezse öldü bu arada.
Bence gitmeyecek.
Bana gösterme. Gitti.
Dal. Ultim var sana dal.
Var deme Eren, güvenip sana saldıracağım çünkü.
Hmm.
Bak bu oyun sonuçta.
Ben de ortaya geliyorum. Gelemiyorum.
Dal ultim var.
Helal lan Eren.
Helal lan Yusuf'u.
Şuradan. Abi yine
İkiden düşük kuleyi alalım.
Yok abi seni ihbar ediyorum.
Tarçın bağırmaya başladı. Tarçın. Bir şey diyeceğim, yukarıya yetişmen lazım Eren.
Gelme.
Eren mesaj yazmayı bırak yukarısı. Bak altta adamlar ölüyor.
Öldün.
Ama Tufan da var orada.
Ha, o zaman ölmez.
Evet, çok güzel kill çaldı Eren.
Hı.
Eyvallah.
Kil çalmak çok ayıp Eren.
Kaplumbağa çalan kimdi daha önceki videoda?
Çok iyi aldı.
Çat. Kaplumbağa değil, kilin alasını çalıyorum oğlum. Sen ne diyorsun?
Buradan Tufan'ı izliyoruz bir yandan.
Öyle bir şey yapmadım.
Şimdi Tufan'a yardıma gideceğiz, gel.
Hı?
Dı dı dırı dı dı dırı dı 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 dırı dı
Beşinci diyor.
Hadi hadi saldıralım saldıralım, hadi saldır.
dırı dırı dı dı dırı dı dı dırı dı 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 hadi.
Dört koldan tarih çok belli var.
Evet, çok güzel.
Millet abi ben şu an tüm Layla var.
Ultim var mı Eren?
Var.
Çok güzel.
Benimkini sormadın ama benimki lila var.
Güzel.
<laughs>
Ça- çalamadı.
Çalmaya çalışmadım bu sefer.
Düşman, düşman.
Yok mu ya gelen giden gel bir kessek şurada, çok canım sıkıldı.
Orada göz göz atacak o. Ah be. <gasps> Hayır.
Tufan'ı kurtar.
Kurtaramadım.
Öldük be.
Üç. Üçüncü kilim. Yaptılar. Pasif yok kulenin saldırın. Da bu change'in ultisi var.
Ben çıktım oradan, canım hiç yok. Eren var mı? Tamam, çok iyi. Tam ulti diyecektim.
Yat bakayım abi hemen.
Hmm.
Ah be.
Levent Sarı. Levent Sarıymış Evren abi.
Güzel.
Geliyorum. Memleketten geldim arkadaşlar. Da bir tutsun ultimi artık be. Yeter be. Geber lan.
Ben bu sahneyi hatırlıyorum. Ben bu sahneyi hatırlıyorum. Çıkalım.
Hayır hayır hayır.
Sonra birisi iyi oynayacak diyeceğim, bu çok iyi oynuyor falan diyeceğim. Ağlayacağım.
Hayır. Geliyordu üstüme pis sapık. Gofik.
Sen modadan ne anlarsın Kopik?
Dü dürürü dürürü dürürü.
Ya yine geldi ya.
Hayır Tufan.
Can alayım şuradan.
Ben gidiyorum beyler Allah.
Eren ultin var mı?
Yok.
Ulti.
Bekle. Dört.
Hemen ulti bas.
<coughs>
Bizim Tufan canımız kritik seviyede.
Aynen.
Üf, ya base gibi mübarek.
Gelin.
Şuna baksana, ayaklı base.
Harbiden ya. Şifa şifa. Lan adam sattı.
Kes bu adamı.
Bak.
Bile bile hasar vurutturuyor kendine.
Hayır.
Alttaki barı dolsun diye.
Ondan dolayı yapmadı bence.
Bence de.
Neden yaptı abi? Bana bir açıkla.
Adam öldü Eren yaşayamadı.
Yaşamaya çalışacaktı.
Hey, geldi. Geldi deli geldi.
Evet, tecavüz ettiler bana. Kaç.
Eren ultin var mı? Yok, Eren ben
Ben
Eren ölü.
değil.
öldüm.
Eren ölü.
O kadar alakasızım oyunla.
<laughs>
Evet Gatot'un ultisini gör.
Düşman, düşman, düşman.
Gatot'un ultisini gör.
Ya di dürürürü dür.
Üf çok iyi. Helal lan.
Yolun aşktı. Bilsen şimdi neredeyim? Çılgın gecelerdeyim. Yoğun bir seferdeyim gücüm.
Adamlar yaklaşmaya cüret edemiyor bu arada.
Yetene Gonca gonca gülün vardı birçok. Bir şeyim var.
Eren ultin var mı?
Var.
Tamam bekle. Peki değil mi?
Lord mu alsak?
Lord alalım. Bu oyun böyle bitmeyecek.
Bence de.
Bilsen şimdi neredeyim? Çılgın gecelerdeyim. Yoğun bir seferdeyim gücün yetene kadar. Ultim artık yok Evren abi, biliyorsun değil mi?
Hayır. Öldüm.
Ben gücümü yanlış yere at.
Kenji neredeyse
Hayır.
Neredeyim?
base'inde kesiyordum ya.
Çılgın gecelerdeyim. Yoğun bir seferdeyim.
Yok onun artık base'e gitmesine gerek yok. Canı fullendi.
Evet.
Bir şey diyeceğim, böyle Change çok güzel oynuyor bak.
Eren.
Şimdi ağlamaya başlayacağım yine.
Eren şey.
Change için ağla ağlayan ne bileyim. Ya şu vur artık şu kuleye Layla. Vur oğlum. Vur oğlum şu uzaktan uzak.
Hiç Lord da alasım yok var ya, alması zor geliyor.
Ya bana da üşendim şu an.
Çok üşengecim.
Ya gerisi değil oraya doğru.
Hadi ya gelin gelin üşengeçliği yenelim ve Lord alalım. Oyun bitsin.
Abi Muhittin.
Muhittin.
Muhittin çıktı.
Muhittin kırmızı çizgimiz.
Şimdi Layla'ya söverim. Ama fasulyesini oynamam. Öldüm be.
Hayır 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 hayır. Oo, yok öyle bir şey. Yok yok yok.
Evren abi yapma öyle şeyler.
No no.
Hayır. Aldık.
Bitirirsiniz.
Arkadaşlar bana Bir manyak yakışmaz mı be?
Yakışır. Yakışır. Ben unuttum manyak atacağını. Almaya çalışıyorum.
Tamam bir şey diyeyim mi? Vahşi bile atabilirim belki ama çok küçük bir ihtimal.
Bence de.
Hadi bitirelim artık.
Bitirelim mi?
Bitirelim bitirelim.
Tamam. <coughs> Hadi attı son saniye.
Ah be.
Tamam.
Olmadı. Güzel oynadık ama.
Güzeldi, bu atılır.
Kesinlikle.
Takımın M V P'si olmaktan gurur duyuyorum her zamanki gibi.
Eren senden bir bitiriş şarkısı bekliyoruz.
Bir şey diyeceğim, yine yedi nokta yedi.
Yine mi?
Şarkı söylemem lazım. Baksana yedi nokta yedi vermiş. Takımı taşıyor, yedi nokta yedi veriyor oyun. Tam derken nahı ettim.
Şimdi
Yolun sonu aşkı.
ben hemen işimi yapmaya başlayayım.
Benim gözüm havada.
Ne?
Bırakılamam.
Herkese kara listeye ekliyorum şu anda.